Öncelikle teknolojik olarak dünyaya bir bakalım. Şimdi dünya şu anda en önemli husus nedir? En önemli husus yapay zeka, robotlar ve dronlar. Yapay zeka kısmıyla başlayayım. Şimdi efendim şu söyleniyor. Yapay zeka insanın yerini alacak mı? Yapay zeka tüm yaşamı nasıl değiştirecek? Şöyle bir ifadede bulunayım efendim. Şimdiye kadar yapılan icatlar insanın yerini alamadı. Hiç kuşkusuz ki yapay zeka da insanın yerini alamayacak. En basitiyle söyleyeyim. Bir kere duygu taşımıyor. En basitini söyleyeyim. Onun ötesinde unutmayalım ki yapay zeka dediğimiz bu yazılımlar da yine insan zekasından çıkıyor. Ama yarın şu olabilir, üzerinde çalışılıyor, makaleler okuyorum. Yapay zekayı da yine bir ileri aşamaya taşıyacak, yazılımları yapacak yapay zekalar üretiliyor. Ha, onların sonuçları nereye gider bilemiyorum ama bilim alanında kullanıldığında ki şu anda en yaygın olarak kullanılan alan neresi? Bir, adalet, yani mahkemeler, bir buralarda yapay zeka önemli. İki, tıp alanında, üç, şimdi savunma alanında da.